AYPARK Residence projesi Katal İnşaat'ın şu anda sürdürdüğü en önemli projelerden bir tanesidir. Projenin en büyük özelliği Karşıyaka bölgesinde merkeze çok yakın olması. Projenin detaylarına girdiğimizde iki tane büyük bloktan oluşuyor. Birinci blok 20 katlı, ikinci blok 18 katlı. Toplamda daire sayımız birinci blokta 114 daireden oluşuyor. İşte arkasındaki yer alan blok ise 103 bloktan oluşuyor. Burası tam rezidans mantığıyla tasarlanmış ve o şekilde projesi sürmekte. Blokların içerisinde her bir katta 6 daire bulunmakta. Bunlardan 4 tanesi 3+1, 2 tanesi 2+1 şeklinde. Projemiz bombeli bir yapıya sahip olduğundan dolayı katlarda metrekarede değişkenlikler olabilmekte. Bu 120-140 metrekare arası 2+1'lerde, 167 ila 197 metrekarede 3+1'lerde olabilmekte.
AYPARK Residence projemizde sosyal tesis alanlarını biraz açmak gerekirse alt katta, yani giriş katımızda, zemin katımızda hiçbir şekilde daire bulunmamakta. Full sosyal tesis imkanı sunulmakta size. Lobidir, bekleme alanlarıdır, aktivite odalarıdır. Bunun dışında fitness salonu, çocuk bakım odası bizim için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz çoğu müşterimiz bizim çocuklu aileler ve bunları biz direkt aşağıda 73 metrekareye yakın bir bakım odası sunuyoruz. Bu da kamera altyapısından direkt orayı izleyebilirler. Evde olmazlar, bakıcıya teslim ederler. Çocukları aşağıda bakılırken direkt kamerayla bağlanıp o akıllı ev hizmeti dediğimizden direkt izleyebilirler. Bunun dışında 120 metrekare güneşlenme alanı, 150 metrekarelik bir havuzu bulunan bir proje ve bu yeşil alanlar vesairelerle desteklendirilmiş bir proje. Kartlı geçişte direkt otoparka giriş çıkış yaptığımız bir projedir. Asansörünüzden binersiniz. Direkt dairenize çıkarsınız aracınızı bıraktıktan sonra bir mesafe. Bu şekilde kolaylık sağlıyor size AYPARK Residence.